Bir avuç dua, bir kucak sevgi, sıcak bir mesaj mesafeleri kapatır, gönülleri birleştirir. Kalbiniz nur, eviniz huzur dolsun. Kurban Bayramınız bereketli olsun. Mehmet Mercan, Astoria Homes işletme sahibi. Bu bayramda tüm yürekler sevinçli olsun, umutlar gerçek olsun. Her daim birlik ve beraberlik içinde huzur ve sevgi dolu bayramlar geçirmek ümidiyle. Adem Murat Yücel, Alanya Belediye Başkanı. Bayramlar, insanlar arasındaki karşılıklı sevgi ve saygının perçinlendiği günlerdir. Bayramlar, insanların birbirleriyle olan dargınlıklarını unuttukları, barıştıkları, kardeşçe kucaklaştıkları günlerdir. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Nuri Demir, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı. Kurban Bayramı'nı sevdiklerinizle beraber sağlık ve huzur içinde geçirmenizi dileriz. Bu bayram tüm insanlığa hayırlı olsun. Hüseyin Değirmenci, Pansiyoncular ve Lokantacılar Odası Başkanı. Küslerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu günlerin en değerlilerinden olan Kurban Bayramınız kutlu olsun. Mustafa Toklu, AK Parti Alanya İlçe Başkanı. Her gününüzün bayram coşkusu ve mutluluğu içinde sevdiklerinizle birlikte geçmesini diler, selam, sevgi ve saygılarımı sunarım. Alper Arıkan, Alanya İyi Parti İlçe Başkanı. Dilden gelen gönüldense dokunur başka gönüllere. En içten dileklerimle bayramınızı kutlar, bu bayramın hayırlara vesile olmasını dilerim. İbrahim Ateşer, Güç Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı, sanatçı, iş insanı. Varlığı ebedi olan, merhamet sahibi, adaletli, Yüce Allah kendisine dua edenleri geri çevirmez. Dualarınızın Rabbin yüce katına iletilmesine vesile olan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Fatih Vakit Bilir, Güç Birliği Hareketi Onursal Genel Başkanı. Hasan Demirel, Güç Birliği Hareketi Organizasyondan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Mübarek Kurban Bayramınızı tebrik eder, sevdiklerinizle birlikte nice bayramlar geçirmenizi temenni ederiz. Murat Kurt, Alanya Anavatan Partisi İlçe Başkanı. Kalpler vardır sevgiyi yaşatmak için, insanlar vardır dostluğu paylaşmak için ve bayramlar vardır sevgiyle kucaklaşmak için. Bayramınız kutlu olsun. Levent Uğur, Kestel Spor Yönetim Kurulu Başkanı.
Bir avuç dua, bir kucak sevgi, sıcak bir mesaj mesafeleri kapatır, gönülleri birleştirir. Kalbiniz nur, eviniz huzurda olsun. Kurban Bayramınız bereketli olsun. Mehmet Mercan, Astoria Homes işletme sahibi. Bu mutlu günde güzel insanlara, özel insanlara, vazgeçemediklerimize sevgilerimizi, saygılarımızı, dualarımızı gönderiyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Yavuz İlkan, Okkoviç Kulüp İşletmecisi. Kurban Bayramı'nın başta İslam alemi olmak üzere tüm dünyaya sevgi, barış, dostluk ve kardeşlik getirmesini diliyorum. İyi bayramlar. Serkan Kaya, G-Mart Grup işletme sahibi. Kainatın yaratıcısı ve alemlerin Rabbi Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun. Kurban Bayramı bereketiyle, bolluğuyla gelsin. Tüm insanlık için hayırlara vesile olsun. Bayramınız kutlu olsun. Abdülhadi Yüksel, Yükseller İletişim İşletme Sahibi. Bayram dostluğu, sevgiyi ve geleceği paylaşmaktır. Aşımızı, ekmeğimizi, soframızı paylaşmaktır. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz bir Kurban Bayramı dileriz. Fevzi Karakol, Hakan Demir, Demiroğlu Kasabı. Hayat nefes aldığımız kadardır. Gerçek olan güzellikler yaşandıkça anlaşılır. Bu güzel günde birlikte yaşamanın ümidiyle Kurban Bayramınızı kutlarız. Derya Elibüyük, Derya Elibüyük Bridal. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz bir Kurban Bayramı dilerim. Musa Yaman, Alsan Matbaa İşletme Sahibi. Ne mesafeler, ne imkansızlıklar bayramın coşkusuna gem vuramaz. Gönüller bir oldukça mesafeler kısalır, imkan kapıları sonuna kadar açılır. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Fatoş Çorba, Fatoş'un güzellik sırları. Bayramlar berekettir, umuttur, özlemdir. Dualarınız kabul olsun, sevdikleriniz hep sizinle olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Portakal Yapım, fotoğraf ve video. Güzellik, birlik, beraberlik dolu, her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir Kurban Bayramı diliyoruz. Bayram Tezel, Ömer Sonsuz, Ciğerci Amcam, işletme sahipleri.
Kestiğiniz kurbanlar kabul olsun. İyi niyetle başladığımız her gün sevdikleriniz hep sizinle olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Karatay Grup. Bayramın dili yok olsaydı insanoğluna barışın, affedin ve sevin derdi. Siz bu sessiz çağrıya kulak verin. Bayramınız kutlu olsun. Feyza Mırık, Feyza Mırık Sağlıklı Yaşam Çözümleri ve Reformer Stüdyo İşletme Sahibi. Bayramlar, dargınlıkların unutulduğu, küslerin barıştığı, kardeşçe kucaklaştıkları günlerdir. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Halit Öztürk, Halit Öztürk Oto İşletme Sahibi, İYİ Parti Alanya Meclis Üyesi. Sevdiklerinizle bir arada sağlık, huzur ve mutluluk dolu nice bayramlar geçirmeniz dileklerimle birlikte Kurban Bayramınızı tebrik ederim. Bilal Biz, Bizim Teknik İşletme Sahibi. Hüznünü bir kenara bırak, bugün bayram. Sevincin daim, huzurun yerinde olsun. İyi bayramlar. Fatih Nizam, Beşem Migros içi, Türkmenoğlu Baklava İşletmecisi. Kurban Bayramı'nı sevdiklerinizle beraber sağlıklı ve huzur içinde geçirmenizi dileriz. Sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle. Eşref Sevimlier, Eşref Otokurtarma ve Vinç. Hayırlı ve güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle bayramınız mübarek olsun. Ali Koç, AK Parti Mahmutlar Teşkilat Başkanı. Kardeşliğin doğduğu, sevgilerin birleştiği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de umutlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Selman Arıkan, Alanya Kasabı İşletme Sahibi. Heyecan ve özlemle beklenen kutsal Kurban Bayramı geldi, hoş geldi. Mübarek bayram ulusumuza sağlık, huzur, mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Hayırlı bayramlar dileğiyle. Aslı Yaman, Aslı'nın Hobi Dünyası İşletme Sahibi. Bayramlar, kardeşlik duygularımızı pekiştiren, yoksulun yanında olup yoksullukla mücadele etmeyi, yardımlaşma, barış ve dayanışmayı, kimseyi ötekileştirmeden huzur içinde yaşamayı hatırlatan, kalabalıkta ve büyük bir coşku içinde kutlanmasını arzu ettiğimiz özel günlerdendir. Kurban Bayramımız kutlu olsun. CHP Alanya İlçe Başkanlığı.
Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bayrağımız bir, bayramımız bir. Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanlığı. Ülkemizin ve tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar, bu bayramın tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim. Avukat Mevlüt Çakan, Gelecek Partisi Alanya İlçe Başkanı. Deva Partisi Alanya İlçe Başkanlığı olarak sizin ve ailenizin bayramını tebrik eder, mübarek Kurban Bayramı'nın tüm dünyaya, İslam alemine ve Türkiye'mize huzur getirmesini ve yeni başlangıçlara vesile olmasını temenni ederiz. Deva Partisi Alanya İlçe Başkanı Avukat Ahmet Çakan. Milletimizin ve tüm İslam aleminin birlik ve beraberliğinin pekişmesi, sıkıntılarının son bulması temennileriyle sağlıklı, huzurlu ve mutlu nice bayramlara erişmesini niyaz ediyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Mustafa Durusoy, MÜSİAD Alanya Şube Başkanı. Her şeye kadir olan Yüce Allah, bizleri doğru yoldan ve sevdiklerimizden ayırmasın. Hayırlı ve bereketli Kurban Bayramı dileğiyle. Muhittin Düşünce, MD Man Fashion İşletme Sahibi. Bu bayramda ilk dileğimiz sağlık, sonrası ise umut. Hep birlikte göreceğimiz nice neşeli ve mutlu bayramlar dileğiyle. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Enes Altundal, Akademi Emlak İşletme CEO'su. Gönüller bir, sevgiler ortak, dualar hep aynı. Severek ve sevilerek geçireceğiniz en güzel bayram olması dileğiyle nice mutlu bayramlar. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Özkan Azak.